beş yüz yetmiş bir yılında doğan güneşin müjdelediği bir sultan, bundan beş yüz yetmiş bir yıl önce yalnızca İstanbul'u değil, gönülleri de fethetti. Adaleti, merhameti ve hoşgörüsüyle yepyeni çağlar açtı. Tarihe kutlu bir isim, geleceğe büyük bir umut bıraktı.
Kimsesiz hiç kimse yok, her kimsenin var kimsesi. Kimsesiz hiç kimse yok, her kimsenin var kimsesi. Kimsesiz kaldım, kimsesiz kaldım, kimsesiz kaldım yetiş. Kimsesizler kimsesi, kimsesiz kaldım, kimsesiz kaldım, kimsesiz kaldım yetiş. Kimsesizler kimsesiz.